Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle, sizinle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı Call of Duty. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Camping. Yeni oyun. Yes. Yeni oyun istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Savaş. Adı üstünde Call of Duty. Şimdi Rusya burası. He, Rusya'da adamlar ölüyor, çatışıyorlar. Bu galiba düşman haydut gibi bir şey giymiş. Haydutların giydiği. Sonra bir tane böyle adam var. Onu öldürmeye çalışacağız galiba. Ay ay. Aha, alıştırma. Tamam, alıştırmaları severim. Şuradan silahımı alayım. Ben biri istiyorum. Bir, bir numara çünkü olacağım. Aa, buna bastığında şeye giriyormuş. Tamam. Buna bastım. Şunları öldüreceğim galiba. Yok. Tamam, böyle. Böyle. E, kolay. Şimdi buna bas diyor. Tam ortadan. Tam ortadan vuracağım. İyi. Şimdi ne yapacağım? Ateş ediyorum duvara. Bir şey de olmuyor at, ateş atsam da. Ha, şurada bak adamlar var. Bitti mi? Yo. Devam ediyor. X diyor. X'e bas diyor. Şarjörü değiştiriyormuş. Hemen şöyle çat hallet. Çat hallet. Çat hallet. Hallet. Tamam. Bu da bitti. Bu da bitti. Bu kadar. Ben diğerkilerine sıkacağım. Şu çıksın. Çat, ben öldürdüm. Ya niye şarjörü değiştireyim ki? Şarjörler kullanılması lazım savaşta ya. Öf, bu kadar basit ya adam öldürmek. Kolay ya, çok basit hakikaten. Aa, karpuz. Bir diyor ki karpuzu kes, tamam. Ya kestim. Ne oldu? E şimdi pick up diyor. Yeni silah geldi. Şimdi bununla mı yapacağım? Y'ye bas diyor. Y'ye basıyorum. Aha, bir yere git diyor. Aa, kapı açıldı. Tamam tamam. Şimdi anladım. Şimdi bir tane tank geçiyor. Neyse. Tanktan ne yapayım? Tank da savaşa giriyor. Ne yapsın? Şimdi o bir şeyi takip et diyor sarı altta olan.
Yok. Sağa doğru dönüyor. Heh, burada. Selamun aleyküm. Ben biraz etrafı dolaşacağım. Burada bir tane merdiven var. Gördüm. Merdivenden çık diyor. Tamam. Çıkarım atlayarak. Tamam. Selamun aleyküm. Şunu da alayım. E şimdi ne yapacağız? E kaldık. Ya bu değil. Türk bayrağı ya. Şu da değil. Türk bayrağı olması lazım. Burada bir tane yine test aşaması gibi bir şey görüyorum. Ne yapacağım? Aha. Sarı yandı. Tamam. Aşağı iniyor. Tamam. He, sürem var. Bunların hepsini kesmem lazım. Arkalarından bıçaklarım iyi. Şimdi koş koş. Anam. Buraya at diyor bir tane bomba. Tamam. Hop çat. Hop çat. Buraya da mı atıyor? Yok. Ya seni şöyle ezerim geçerim. Dur nereye diyor? Hop şuraya at diyor. Hop da çat. Tamam. Şimdi finish'e koş diyor. Hop tamam. otuz sekiz saniye iki salise sürdü. Güzel güzel. Bakın bakın nasıl hızlı öldürüyorum ya. Bence buna puan verin bir tane ya. Gözünüzü seveyim ya. Bir tane puan. Bir. Bir puan. Bir puan. Bir taneden ne olacak ya? Dur. İyi ben her demek istiyorum. Hı. Match T V. Bura nere? Bilmiyorum ki ben burayı. Şimdi dolandı dolandı. Suda. Suda ne olabilir? Gemi olabilir. Evet. Şimdi ben bu gemiyi ne yapacağız? İçindeki insanları mı öldüreceğiz? Orada kırmızı kırmızı yapmışlar. Nöbet tutuyorlar. Bir tane helikopter var orada. Şurada küçücük. Ha ondayız. Helikopterdeyiz, tamam. Ne yapıyorsun? Savaşa geliyoruz. Sen orada sigara içiyorsun ya. Boş. Savaşa gidiyoruz. Savaşa savaşa.
Selamun aleyküm. Gaz adı. Kaptan Price. Vallahi gaza basacaksan bas abi. Adın Gaz. O zaman ba- bas gaza. Şimdi maskeleri taktık. Bu ne, kırmızı kırmızı bir şeyler yanıyor. Of. Ama gerçek adam var bu sefer. Sahte adam yok. Çat. Hallet. Tamam, hallettik adamları. Aç kapıyı. Tamam. Bu tarafa döndüler, bu tarafa. Hop. Hepinizden önce ölmek istiyorum. Ya onları içiyorsunuz sonra ha, böyle ölüyorsunuz. Çok güzel ölmek ya onlar için. Biz sizin korkulu rüyanızız kardeşim. Biz geldik mi öldünüz, öyle söyleyeyim size. Tanker açalım da şuraya patlasın. Şöyle sular dökülsün de sel bassın. Ağırlık olunca da of, okyanusa bakın arkadaşlar. Abo! Abo, bu kadar büyük dalgalar mı var ya? Vallahi gemilere binmek istemiyorum daha. Bir şey yok. Kocaman. Ama okyanus tabi burası. Selamünaleyküm. Şurada bir tane adam var. Pırıt pırıt. Tat. O da öldü. Öldürüyoruz ya, gerek yok kimseye. Ben, ben kendi başıma hallederim. Adam ölmüyor. Adama mermi işlemiyor. Aha, yaktı her yeri. Helikopter Allah aşkına bir işe yaradı ne? Sabahtan beri başımızdasın ama. Hazır zahmet etmişken, orayı yakmışken bina bir gemiyi de yıkar mısın? Güzel olur. Hiç elimizi kana bulamadan direkt kaçarız. S G Site'ın. Run. Haydi. Koş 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 kardeşim. Bu tarafa. Hadi gel. Bu tarafa mı gideceğiz? E şimdi nereye? Bir sağ, bir yukarı, bir sağ aşağı var. Aşağı gidiyor. Şimdi buradan yine döneceğiz. Anam adamlar, Allah Allah. Takır tukur diye öldürdü beni. Tak tuk zigizak zuk gibi gittim. Öldürdüm onu takatuk zuk zikazak zuk. Neydi ya, boşver. O nasıl bir şey ya?
Bakın ben şurada silah çekeceğim ve çat. Tamam, çat. Çat. Hop çat. Onu da bıçaklarım. Vallahi arkadaşlar bir sürü adam gitti ya, yazık. Saldırmasaydınız kardeşim. Biz de size saldırmazdık. A K kırk yedi. Güzel, severim. Tövbe bismillah, daha girişe ateş ediyorsunuz. Sen mi vuruyorsun? Vallahi galiba bu adam kör. İki yıldır beni vuramadı açıkta olduğum halde. Kardeşim geç. Aha şu. Bir sürü adam var ya öldürmek iste, öldürmek isteyen. Aşağı iniyorlar bizimkiler. İşte geliyor. Özel harekat. Geliyorum işte. Anam. Tetikte olmam lazım. Demin adam bir tane sıksaydı giderdim, giderdim ben. Açın kapıyı, bakın bir tane daha kapı var burada. Aç kapıyı. Bir aç kapıyı bezirgan başı. Kim bezirgan? Çat, tamam. Ben çıkabilir miyim ilk önden? Önden ben. Önden ee, yeni başlayan asker. Allah Allah. Ölüyorum ben. Ben gittim vallahi. Hop çat. Onu indiremedim. Nasıl indiremedim? Sen o zaman ölmeyi hak ettin kardeşim. Nasıl biliyor musun? Kardeşim ittirme ittirme, adam öldürüyor şurada. Az buz değil. Bir adam nelere değer biliyorsunuz değil mi? Tabi Türk olarak. Yabancılar hiçbir şey değmezdi. Şaka yaptım ya. Her insan insandır. Şimdi savaşmasaydınız biz de sizi öldürmezdik. Altı üstü sizin geminizi bir iki üç eşya istiyor, o kadar. Çıkın, çıkın, bomba geldi. Ya çık çık. Vallahi hiçbir işi bilmiyorsunuz ha. Kardeş at bombayı. Bir işe de yaramadı ki bomba. Anam. Ana. Öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm düm düm ya. O zaman arkadaşlar burada sonuna geliyoruz. Devamını bir dahaki bölümde çekeceğiz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.